Mesut sen miydin ya?
Kimi bekliyordun? Başka kim olacak kızım? O silah ne?
Oh, bir şey yok ya.
Ne yok kızım? Ne oldu ya? Ne oldu?
Gebereceksin.
Ne oluyor lan? Sen kimsin? İpek, İpek iyi misin? Yapma dur dur yapma. Yapma.
Aa, ay.
Ay.
Beni gördüğüne sevinmedin mi? Hayırdır?
Hayır ya, sevinmez miyim, aşk olsun. Ben beklemiyordum, sen devriye var falan dedin ya ondan.
Ha, sattım geldim. Şöyle bir baş başa kalalım dedim. Nasıl? İyi düşünmemiş miyim?
Ay canım, şahane düşünmüşsün valla.
Ee,
Şey, aç mısın?
hı.
Bak dünden bir şeyler var dolapta, ısıtayım mı?
Ee, yok, istemem, iyi böyle.
Ha?
Ee, bir şey ne izleyelim, bir şey izleyelim.
Ha, tamam.
Var mı istediğin bir şey?
Hmm, bilmem. Fark etmez, sen seç, ben iyiyim böyle.
Ha, neresi burası? Ha?
E, bu şey, beşe bas işte.
Seri katilin işi olduğuna emin misin?
Ben eminim savcım. Dilek'e benzer şekilde saldırmış.
Doğan'ın gelmesi bütün planını bozmuş bu sefer.
Bu adamın kontrol güç manyağı biri olduğunu biliyoruz. Şimdi planı bozuldu ve işler kontrolden çıktı. Yani artık daha saldırgan olacak.
O zaman bizim de daha hızlı olmamız gerekiyor, öyle değil mi? O listeye bir kurban daha eklenmesini istemeyiz.
İlk hatasını yaptı savcım. Sona doğru yaklaşıyor, merak etmeyin.
Katilin hata yapmasını beklersek bu iş bitmez. Ona göre lütfen olay yeri, görgü tanıkları, otopsi neyse artık bir yerden ipin ucunu yakalayalım.
Her zamanki gibi oldu işte Hilmi. Biz size döneriz diyorlar, dönmüyorlar.
Kötü geçti yani.
Kötü de değil, iyi de değil. Boşa görüştüm. Almazlar beni işe.
Neyse moralini bozma. Başka iş buluruz.
Bir sene oldu ya. Her hafta iş görüşmesine gidiyorum. Bir tanesine bile kabul etmediler.
Olmayacak diye bir şey yok. Bir yerde dönecek şans.
Şans falan bekleyemem ben artık. İş lazım, para lazım.
Yoksa her şey daha kötü olacak.
Tamam. Moralini bozma. Sonra konuşuruz. Bir yolunu bulacağız. İşe dönüyorum ben.
Tamam canım, görüşürüz. Irmak.
Anne.
Kuzum koşma, terlisin zaten.
Anne, bugün ben aferin aldım öğretmenden.
Ah. <laughs> Aferin benim güzel kızıma. Sıkı sıkı tut elimi. Yavaş ya, ne yapıyorsunuz? Aa, bırak!
Anne, anne! Bırakma beni anne!
Yardım edin!
Bırak beni, bırak!
Bırak! Bırak çocuğumu! Irmak! Yardım edin! Irmak! Yardım edin! Ay! Tamam, sakin olun, sakin olun. Bir sene oldu işsizim. Gitmediğim yer kalmadı ama yok. Gel otur canım. Kabul ettiremedim kendimi.
Peki kocanız?
Hilmi, o kaynak ustası, inşaatlarda çalışıyor.
Aramışlar ama ulaşamamışlar.
İşteyken telefonu kapalı oluyor.
Kızının kaçırıldığından haberi yok yani.
Evet, bilmiyor. Ben de söyleyemem ki. Kızımızı elimden aldılar, kaçırdılar mı diyeceğim. Ne diyeceğim Allah aşkına?
Tamam, sakin olun. Kızınızı bulacağız ama bize şüphelendiğiniz bir şey varsa anlatmanız lazım. Kocanızın ya da sizin husumetli olduğunuz birileri var mı?
Yok. Gerçekten yok. Yani biz kendi halinde bir aileyiz. Kimseye bir zararımız olmadı.
Emin misin? Belki kocanın senden sakladığı bir şey vardır.
Benden hiçbir şey saklamaz ki o.